Sevgilerimi gönderiyorum. Yine evdeyim. Yine evden sevgilerimi gönderiyorum. Çünkü bu aralar hep beraber evdeyiz biliyorsunuz. Evde yaşamaya devam ediyoruz. Sokağa çıkmıyoruz. Evde kal Türkiye. Ama güzel bir şeymiş bu evde oturmak aslında. Ben daha önce hiç böyle uzun süreli bir keyif yapmamıştım. Evde oturmak hakikaten keyifli bir şey. Hiçbir şey yapmıyorsun. Ya hiçbir şey yapmıyorsun derken yani vallahi hiç oturacak zamanım bile olmuyor. Durmadan yemekler yaptım ben. Ama yemek yaptım derken stoklamak için değil, yani onu söyleyeyim ben. Ee, Ben zaten normal zamanlarda da genelde dışarıda olduğum için her gün yemek yapabilme imkanım olmuyor. O yüzden sebzeleri, yemeklerini pişiriyorum. E, yemeklere bölüp difrize koyuyorum. Fazla pişiriyorum yani. Şimdi de aynı şeyi yaptım. Yoksa öyle stoklamak falan gibi bir şeyim yok. Zaten soğan rendelerken ellerimi de kestim. Yani bir tane soğan rendeledim. Üç tane, dört tane yerinde parmaklarımda yaralar oldu. Herhalde yani iki soğan falan <laughs> rendeleseydim bütün parmaklarım kopardı gibi geliyor ama neyse, ucuz atlattım çok şükür. <laughs> Ama yemeklerim var yani e, şu anda. E, başka işte kahveydi vesaire falan onları da temin etmiş olduğum için böyle ultra her şey dahil konseptte gayet mutlu mesut bir şekilde oturuyorum. Bu Pollyanna yanımı da seviyorum gerçekten. Yani e, koşullarıma uyum sağlıyorum. Kısa sürede uyum sağlıyorum hemen koşullara. Ona göre yaşantıma mutlu mesut devam ediyorum bir şekilde. Yoksa e, benim şu anda belki de bir seyahatte olmam gerekirdi. Ama olmadı. Yani niye olmadı? Çünkü yani ben böyle iyi kalpli, saf, temiz bir kimse olduğum için <laughs> yani şey algı operasyonu yapıyorum şu anda böyle herkese bir şekilde. E, gidemedim. Çok istedim gitmeyi. E, ama e, asıl program yapmam gereken zamanlarda çok fazla yoğundum. Program yapamadım. Daha sonra programlayamadım. Hep buradaki başka bir şeylerle çakıştı. E, olmadı. Yani istediğim halde gidemedim. Üzüldüm mü? Yok, üzülmedim aslında. Çünkü bir şey olmuyorsa benim için daha iyi bir şey olacak anlamına gelir daima. Ben hep böyle düşünürüm yani. Ve gidemedim. Aslında gitseydim zaten hep uzak yerlere gitmiş olacaktım. Çünkü Kasım, Aralık, Ocak uzak destinasyonların zamanıdır yani. Hiçbirine gidemedim. Ama hepsini gideceğim yerleri şu an dört tane yer, yer var aklımda. Sular seller gibi ezberlemişim. Ne yapılır, ne yenir, nereye gidilir, nasıl hepsini ezberlemişim biliyorum. Şu olaylar bir geçsin. Hem o zaman sanırım fiyatlarda da düşme olabilir. Yani Bak şimdiden uyanıklık yapmaya başladım ama çok pahalı yerlerdi çünkü bunlar, zaten gidemeyecektim belki de ben bunlara. Ama belki fiyatlar da düşer, o zaman daha rahat gidebilirim diye düşünüyorum. Şimdi böyle bunlara gidememiş olmam beni birçok işten de kurtardı. İşte gezi, seyahati iptal edecektim, biletleri iptal edecektim, bir sürü işle uğraşacaktım. En azından onlarla da uğraşmamış oldum. Pollyanna yanım yine ağır bastı burada, yine bundan dolayı da mutluluğumu belirtmek istiyorum. Ee, işte dediğim gibi saf temiz kalpli olunca insan böyle her şey güzel bir şekilde yürüyüp gidiyor bir şekilde diye düşünüyorum. Ee, neyse çok uzatmayayım. Evde olunca insanın çenesi düşüyor. Yani şimdi kimseyle konuşmayınca bütün gün e, böyle artık hani konuşacak birini bulunca başlıyorsun ya konuşmaya, gerisi gelmiyor gibi. Neyse ben bitireyim. Sonra devam ederiz tekrar başka başka e, videolarla çekimlere yine devam ederim ben daha sonrasında. Takipte kalalım, ümitten ayrılmayalım diyoruz. Hayat benimle güzel diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum.